İşte köpekler hakkında pek bilinmeyen bazı ilginç özellikler. Bir burun izleri parmak izi gibidir. Köpeklerin burun izleri, insanlar için parmak izleri kadar benzersizdir. Her köpeğin burun izi farklıdır ve kimlik belirleme için kullanılabilir. İki, insanlardan dört kat daha fazla duyma kapasitesine sahiptirler. Köpekler, insanlar duyabileceğinden çok daha yüksek frekansta sesleri algılayabilirler. Bu yüzden en ufak bir çıtırtıya bile hemen tepki verirler. Üç ter bezleri yastıklarında bulunur. Köpekler vücut sıcaklıklarını insanlar gibi terleyerek değil, patilerindeki ter bezleri ve dillerini dışarı çıkararak soluma yoluyla kontrol ederler. Dört gözlerinde üçüncü bir göz kapağı vardır. Köpeklerin gözlerinde koruyucu bir üçüncü göz kapağı bulunur. Bu zar, gözleri toz ve yaralanmalardan korur. Beş yüksek sezgisel güçleri vardır. Köpekler, insan duygularını sezme konusunda çok iyidir. Koku alma ve beden dilini algılama yetenekleri sayesinde insanların stresli, üzgün ya da mutlu olduklarını anlayabilirler. altı saat algıları kuvvetlidir. Köpekler, günlük rutinleri sayesinde zamanın geçtiğini fark edebilirler. Bu yüzden belirli saatlerde yemek ya da yürüyüş için sizi uyarmak üzere beklerler. yedi renk körü değildirler. Yaygın bir yanılgı, köpeklerin sadece siyah beyaz gördüğü yönündedir. Aslında köpekler bazı renkleri görebilir. Mavi ve sarı tonlarını daha belirgin algılarlar ama kırmızı ve yeşil tonlarını ayırt etmekte zorlanırlar. sekiz Koku hafızaları çok güçlüdür. Köpeklerin koku hafızası son derece güçlüdür ve geçmiş deneyimleri kokularla ilişkilendirirler. Bu yüzden uzun süre görmedikleri bir kişiyi kokusundan, dokuz rüyalarında insanları ve günlük etkinliklerini görürler, köpekler de insanlar gibi rüya görürler. Uyurken kaslarının hareket etmesinin sebebi rüya görüyor olmalarıdır. Genellikle sahipleriyle geçirdikleri zaman ve günlük etkinlikler rüyalarına yansır. on Kalpleri çoğu insana oranla daha hızlı atar. Ortalama bir köpeğin kalp atış hızı dakikada altmış yüz yirmi arasındadır. Bu da çoğu insanınkinden daha hızlıdır. Küçük köpeklerin kalpleri büyük köpeklere oranla daha hızlı atar. Bu özellikler, köpeklerin benzersiz yapısını ve insanlarla olan özel bağlarını anlamak için oldukça ilginçtir. Bu ve bunun gibi videolar için bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.